Ders başladı mı?
Zil çaldı.
Muallim Bey henüz gelmemiş anlaşılan.
İşte ikiniz de birbirinizden kaçıyorsunuz. Olan ilim aşkıyla yanıp tutuşan bize oluyor. Ders boş geçiyor.
Gelmeyecek miymiş peki?
Sonra Matild geldi az evvel, gelmeyeceğini haber verdi.
Benim yüzümden mi gelmiyor acaba?
Yok yok, salıya aldırmış dersi. Bu haftalık yalnızca.
Bir sorunu, sıkıntısı mı varmış ki?
Ay adamın bir işi burası değil ki. Hastanede işi vardır, hastası vardır.
Doğru. Hastası var onun.
Aa, kıskandın mı sen?
Hiç de bile. Ne münasebet.
Hadi hadi.
Ayrılsan da aklın hala onda.
Aa, çok kötüsünüz ama. Üstüne varmayın çalı kuşumun. Ayrılığın ilk günleri en zor günlerdir.
Geçer ama değil mi? Nelere alışmıyoruz ki?
Geçer geçer.
Aman hadi neyse. Madem ders boş, biz de baharın tadını çıkarırız.
Erkeklerden konuşalım.
Vur şu Mişel'i.
Gel gel.
Hadi. Tamam. Şimdi.
Ah.
Ay işte dönemiyorum.
Yastığından bebek yaparsan yamulursun işte böyle.
Mişel biraz olsana.
Tamam gel gel. Gel. Ay. Acıyor mu?
Çok.
Mişel evet orası.
Bu yastığı kim koydu buraya? Kamran.
Oo, uyanıkken de sayıklamaya başladın.
Aa, tarih kitabı. Yatağın?
Koruyucu meleğin var zannımca.